Bu türkünün ilk etapta on bir Ocak günü kısa sap bağlama üzerinde eğitim videosunu yayınlamıştık. Şimdi Gül Tükendi Ben Tükendim adlı bu güzel eseri uzun sap bağlama üzerinde işleyeceğiz. Bu video sayesinde Kıvırcık Ali'yi de saygı, sevgi, rahmetle anıp yad etmiş olacağız. Videonun altında açıklama bölümünde notaları nasıl temin edeceğinize dair bilgiler var. İki sayfalık notaya sahip türkü. Intro, saz, şan, sonra saz, şan şeklinde gidiyor. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Ben hem okuyacağım hem de çalarak sizlere aynı anda aktaracağım. İlk sayfayı en azından. Ee, ufak tefek detaylar var. Onlara da aralarda gel, gelince bahsedeceğiz. Değineceğiz onlara da. Bizim için önemli olan ikinci sayfa. Orada daha fazla detay var. Evet, hadi bakalım. yedi sekizlik usulde yazılmış üç portelik introyu önce çalıyoruz. Mi, fa, mi, fa, mi, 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 fa, mi, fa, mi. bir ve üç ile fa, sol, fa, sol, fa, fa. Yine fa, sol, fa, sol, fa, fa. Re, mi, re, mi, re, re. Re, mi, re, fa dört ile mi, re, mi, re, mi. Bakın en sonunda sanki otuz ikilikmiş gibi duyuluyor. Mi, re, mi. iki on altılık bir de noktalı ikilik var arkadaşlar. Mi, re, mi geliyor. Buna dikkat edelim. Süre biraz hızlı olduğu için, yedi sekizlik usulde olduğu için on altılıklar otuz ikilik gibi duyulabilir. Sonra e, baştan gelip aynısını yapıyor gibi düşünün. Mi, fa, mi, fa, mi, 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 fa, mi, fa, mi, mi. Bir üçle fa, sol, fa, sol, fa, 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 sol, fa, sol, fa, fa gibi gelecek gibi düşünüyorsunuz ama değil. Fa, sol, fa dedikten sonra üçüncü parmakla la'ya geliyorsunuz. Vur aşağıya la'yı. Yanındaki si bemole Parmağını çarp. Bak la vur aşağı çarp bunu. Sonra solü yukarı doğru vurup bu sefer la'yı çarp. Sonra fa natüreli aşağı doğru vurup solü çarp. Sonra mi'yi yukarı vurup fa'yı çarp. Yani sağ elime buraya bakın arkadaşlar. Şeklinde gideceğiz. La, sol, la, fa, sol, mi, fa. Buna dikkat. Sonra da re, mi, re, mi, re. Devam aynı. Re, mi, re, fa, mi, re, mi, re, mi. Bu sefer noktalı dörtlük. Hemen peşine baş parmakla üst telden do. Do, re, mi, do, re. Sol. Bakın kıvrak bir hareketle serçe parmakla buraya geliyorum. Do, re, mi, do, re, sol, mi şeklinde gelecek. Şimdi saz bölümüne geçiyor. Mi, fa, re, mi, re, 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 mi, do, mi, re, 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 mi, do, re, do, do. Burada bir ve üçü aynı anda si, do'ya kapatıyorum. Vurdum do'yu, çektim si'yi. Sonra tekrar alttan yukarı do. Do, do dedim. Do, re, si, re, do, do. Aynısı do, re, si, do, si, do, si. Burada da do vuruyorum aşağı. Si'yi yukarı vurup do'yu tekrar çarpıyorum. Si diyorum. Si, la, do, si, do, si. Aynısı do, re, si, do, si, do, si. Aynısı si, do, la, la. Fa, sol, la, la, la. Fa, sol, la, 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 la. Şimdi burada arkadaşlar fa sol. İki tane on altılık geliyor. otuz ikilik gibi duyulur e, usulden dolayı. Orta tel beşinci perde fa diyez üç. Sonra sol geliyor. Yukarı doğru mızrabı vurup solü çarpıyorum. Ya da aşağıda vurabilirim. Ben yukarı yazmışım ama fa sol, solü çarpma yapın. La la la. Sonra fa sol iki sekizlik. Önce iki on altılıktı, sonra iki sekizlik. La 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 la. Burada röprizimiz var. Mi fa re mi re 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 mi do mi re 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 mi do re do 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 re si re do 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 re si do si do si si la do si do si do re si do si do si si do la la fa sol la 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 fa sol la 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 la. Şimdi şan bölümüne geçiyorum. Burası gayet basit. Mi fa mi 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 fa mi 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 sol fa mi mi Mi, sol, fa, mi. Pardon, mi, sol, fa, mi, mi, sol, fa, mi, mi, fa, mi, fa, mi, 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 sol, fa, fa, mi, mi, sol, fa, sol, mi, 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 re, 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 fa, mi, re, re, fa, mi, re, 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 fa, mi, mi, re, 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 mi, do, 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 mi, re, re, do, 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 re, si, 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 re, do, do, si, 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 do, la, do, si, si, la, do, si, si, la, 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 si, do, re. Ara bağlantı, hatta birle indirin. La, si, do, re diyorsunuz. Hemen sonrasında mi, re, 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 mi, re, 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 fa, mi, re, re, fa, mi, re, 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 fa, mi, mi, re, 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 mi, do. Benzer do, do, mi, re, re, do, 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 re, si, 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 re, do, do, si, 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 do, la, do, si, si, la, la, do, si, si, la, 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 fa, sol, la, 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 la. İkinci e, sayfanın başına geldik. Oradan bir porte daha çaldık. Şu anda ikinci sayfada o saz bölümü yazan yerdeyiz. Röprizli yerdeyiz. Hemen burayı da alalım. Çok zorluğu yok. Sol, do, si, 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 la, si, si, do, la, la, si, la, si, sol, do, si, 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 la, si, si, do, la, la. Pardon, kaçırdık. Sol, do, si, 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 la, si, si, do, la, la, si, la, si, sol, do, si, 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 la, si, si, do, la, la, la. Röprizliydi. Şimdi geçtik esas o işte zurnanın zırt dediği yere, şam bölümüne. Evet arkadaşlar, fa diyez üç ile başlıyoruz. Önce sekizlik bir esimiz var. Es, fa, sol, la, la. Burada e, es, fa, sol, la notaları dördü de sekizlik. Es, fa, sol, la, la. bir, bir, üç ile ineceğiz. Es, fa, sol, la, la. Es, es, fa, sol, la, la. Noktalı dörtlük. Sonra birinci parmağı hemen kıvrak bir şekilde la'ya getirerek la, si, la, la. Burada on dokuzuncu perde si bemol ikiyi kullanacağız. La, si, la, la, sol, sol dedikten sonra ikinci parmakla hemen geliyoruz yirmi bir do'ya. Do, si, bakın sol, sol, do, si, si, la, la, la. Röpriz. Es, fa, sol, la, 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 si, la, la, sol, sol, do, si, si, la, la, la. Röpriz aldık. Sonra yine Es sekizlik, sonra si, do. Sekizlik ve dörtlük. Es diyorum. Si bemol iki tekrardan Es. Si, do, re, re. Bakın bir, bir, üç. En sondaki perde. Si, do, re, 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 do. Buraya dikkat. Es, si, do, re, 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 do. Dedikten sonra mi, mi, mi notasını bulacağız arkadaşlar buradan. Biraz zor olacak ama karşılaştırma yaparak bulabiliriz. Şu mi sesinin bakın aynısı burada. Bu mi sesini bulmamız lazım. Burada perde yetmediği için, oktav olduğu için buna geleceğiz çünkü. Mi, re, re, do, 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 si. Hemen ardından re, do, do, si, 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 la. Burayı bir daha alacağım. Es, si, do, re, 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 do, mi, re, re, do, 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 si, re, do, do, si, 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 la. Sonra da bir ve ikinci parmakla si, do, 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 si, do, si, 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 do, si, si, la, do, si, si, la, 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 fa, sol, la, la, la. Arada bağlantıyı böyle yapıyoruz. La, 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 fa, sol, la, la, la. Sonra da yine bu bölgeye iniyoruz. Si, do, si, do, re, re, re. Pardon. Si, do, re, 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 re. Aynen. Si, do, re, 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 do, re, si, do, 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 si, do, si, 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 do, si, si, la, do, si, si, la, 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 fa, sol, la, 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 la. Evet. Arkadaşlar ikinci sayfa gerektiğinden fazlasıyla e, zor. Zor değil aslında ama bu meyanlara iniyorsunuz, parmak numaraları, inişler, çıkışlar, bunlar biraz sizi zorlayabilir. Ben sadece o şan bölümünün ikinci sayfada şan bölümünün başından bir almak istiyorum. Tane tane gelmek istiyorum sizlere tekrardan. Es, fa, sol, la, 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 si, la, la, sol, sol, do, si, si, la, la. Röpriz. Es, fa, sol, la, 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 si, la, la, sol, sol, do, si, si, la, la, la.
Es, si, do, re, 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 do, mi, re, re, do, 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 si, re, do, do, si, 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 la, si, do, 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 si, do, si, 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 do, si, si, la, do, si, si, la, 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 fa, sol, la, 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 si, do, re, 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 do, re, si, do, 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 si, do, si, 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 do, si, si, la, do, si, si, la, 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 fa, sol, la, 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 la şeklinde geliyor. Evet, türkünün özü bu. Aşağılarda ses de çok fazla çıkmadı. Zaten sesimde bir kırgınlık var. Hatalar illaki oldu arkadaşlar. Onlar da affola. Görüşmek dileğiyle diyoruz. Başarılar.